Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kendi çalıştığım egzersizleri ve nasıl bir yöntemle çalıştığımı anlatacağım. Ee, muhtemelen sizin de bildiğiniz egzersizler vardır ve bunları nasıl çeşitlendirip çalışabileceğinizi e, öğretmeye çalışacağım. Şimdi mi notasına birinci parmakla basıyoruz. Burada önemli olan nokta tutuşunuzun doğru olması, parmaklarınızın tellere yakın olması. Buna gayret edin ve parmaklarınızın açısının size doğru bakıyor olmasını ve dik basmaya gayret edin. Serçe parmak hariç. Bu üç parmağın ucuyla basmaya çalışın. Şöyle bir tutuş olmasın. Baş parmağınız şurada do perdesinde dursun. Tezenemizi de şurada saptan şey, tekneden kaldırmadan aşağı doğru vururken hiç tezeneyi kaldırmıyorum. Şuraya yaslı kalıyor. Üzerine sürteceğim. Aşağı doğru vurdum, yukarı doğru. Üst, alt, üst, alt. Hiç tezenem kalkmayacak. Sadece bilekten hareket. Evet, bunu bütün egzersizlerimizde uygulayacağız. Birinci sesimiz mi, ikinci sesimiz fa, üçüncü sesimiz bir boşluk bırakıp fa diyez, dördüncü parmağımızı da olabildiğince dibe yetiştirmeye çalışın. Başlarda yetişmeyebilir. Yavaş yavaş eliniz açıldıkça basabilirsiniz. Dördüncü parmakta da sol bastık. Ne oldu? bir, iki, üç, dört veya mi, fa, fa diyez, sol. Geri dönüşte de tekrar solü ikinci defa çalıyorum. Sol, fa diyez, fa, mi. Bunu yaparken bakın şu hatayı yapmıyorum. Sol, fa yaptığımda bunu bu kadar kaldırmıyorum. Veya fa diyezi kaldırdığımda elimi böyle açmıyorum bakın. Yine tellere yakın tutmaya çalışıyorum. Olabildiğince yakın. Birleştiriyorum. Mi, fa, fa diyez, sol, sol, fa diyez, fa, mi. Bakın hiç elimi de kaldırmıyorum teknenin üzerinden. Ve bunu da çalarken saatin tik tak sesi gibi gelmesi lazım. Tik tak, tik tak. Öğrencilerin yaptığı hatalardan biri böyle tellere takılarak gitmesi. Ona dikkat edin. Üç teli de tek tel gibi düşünüp çalmanız lazım. Tik tak, tik tak. Yani her vuruşunuza tek ses gelecek. Tik tak. Evet, ne yaptım? bir, iki, üç, dört, dört, üç, iki, vur. bir. Bu da egzersizimizin birinci bölümü. İkinci bölümünü anlatıyorum. Boş tel üstten çalıyorum. Re, sol dördüncü parmağımla, sonra fa diyez üçüncü parmakla, tekrar sol, sonra fa natürel, tekrar sol, mi, tekrar sol. Ne oldu? Re, sol, fa diyez, sol, fa natürel, sol, mi, sol. Hızlandırıyorum biraz.
Şimdi iki bölümü birbirine birleştiriyorum. Mi, fa, fa diyez, sol, sol, fa diyez, fa, mi, re, sol, fa diyez, sol, fa natürel, sol, mi, sol. Veya not parmak numaralarıyla söylüyorum. bir, iki, üç, dört, dört, üç, iki, bir, sıfır, dört, üç, dört, iki, dört, bir, dört. Evet, egzersizimiz böyle. Biraz hızlandırıyorum. Hızlandırabildiğiniz kadar hızlandırmaya çalışın. Ee, bir diğer çalışma yöntemi yine aynı egzersizi, fakat burada ritim kalıbını değiştirecek. Ritmik yapı değişecek. Ne yapıyordum? Hepsini eşit çalıyordum süre olarak. Şimdi birinci notayı uzatıp ikinci notaları biraz daha kısa çalacağım. Yani mi, fa idi. Burada mi uzatıp mi, fa, fa diyez, sol, sol, fa, fa, mi, re, sol, fa, sol, fa, sol, mi, sol. Hızlandırıyorum. İlk gösterdiğim nasıldı? İkinci gösterdiğim. Şimdi bunun tam tersini yapacağız. İlk notayı kısa çalıp ikinciyi uzatacağım. Böyle çalışabilirsiniz. Ee, ondan sonra sadece parmakları ve tezeneyi geliştirmek için de yine her notaya iki tane tezene vurarak, yani mi notasını her bastığımız notayı iki defa çalacağım. Mi, mi, fa, fa, fa diyez, sol, sol. Geri dönüşte solü bir defa yapıyordum, yani iki defa daha çalmış olacağım. Sol, sol, fa diyez. Bakın bir çalışmayı ne kadar çeşitlendirdim.
Şimdi her notaya üç tane vuruş yapacağım. Yani bu çalışmada tezene ağırlıklı bir çalışma oluyor. Bu üç vuruşta da her vuruşum şöyle olacak. Üst, alt, üst. Tekrar ikinci notaya geçtiğimde tekrar üst, alt, üst olacak. Yani ne oldu? Üst, alt, üst, üst, alt, üst, üst, alt, üst, üst, alt, üst, üst, alt, üst. Bu da tezene hakimiyetinizi geliştirecek bir çalışma. Bu da tezene ağırlıklı. Şimdi aynı notayı, aynı notaları dört defa tezene çalarak yapacağım. bir, iki, üç, dört, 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 bir, iki, üç, dört. Şimdi bu çalışmayı biraz hızlandırıyorum. Evet arkadaşlar, bu çalışmamız böyle ve bu çalışma yöntemini bütün egzersizlere, etütlere uygulayabilirsiniz. Ee, size haftada böyle bir iki tane etüt de paylaşmaya çalışacağım. Kendi çalıştığım da şeyler bunlar. İyi çalışmalar diliyorum. Teşekkür ederim.